Bültende Ne Var'a hoş geldiniz. Hafta sonu öne çıkardığımız karşılaşmaları konuşmak üzere stüdyoda yerimizi aldık. Her zaman olduğu gibi Ozan German, Görkem Candan ve sevgili Onurcan Özyurt'la birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sinem. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasıl geçti bayram?
Bayram e, çalışarak geçti.
Evet, hepimizin.
Genel itibariyle hepimiz <laughs> buradaydık.
<laughs> Aynen.
Ve ben hariç sanırım.
Nesine T V'de. Gö- Onurcan hariç doğru. Onurcan geçen bayram izin yapamamıştı galiba. Bu bayram Onurcan öyle mi?
Ben geçen bayramda yapmıştım.
Onurcan, Onurcan o kadar çok çalışıyor ki.
Onurcan kendini ele veriyordu.
Görkem, bu olacak iş değil. Biz bayramlarda biz çalışıyoruz. Onurcan,
Bana bayram bir tek galiba. Ama e, bayramda da yine güzel maçlar vardı.
<laughs> Vardı.
Bültende ne vardı yer alamadım. Takip ettim. Maçları da takip ettim. Güzel maçlar vardı.
Asıl bayram şimdi başlıyor değil mi Görkem?
Evet, asıl bayram yeni yeni başlıyor. Çünkü şimdi yenilikler giriyor hafta sonu bültene. Onun yanı sıra artık Avrupa'da e, temsilcilerimizi de izleyeceğiz. Mis gibi bayram asıl şimdi başlıyor. Bizim bayramımız futbol, maçlar, ligler.
Evet.
Biz heyecanla onu bekliyoruz.
Onlar olmayınca bize vallahi bayram falan yok yani. <laughs> Neyle başlıyoruz?
Evet, o zaman e, ben böyle şov yaptım, yenilikler başlıyor falan gibi ama ben yine Norveç'e gideceğim. Çok uzaklaşamadım Norveç'ten.
Kopamadın şu Norveç'ten.
Kopamadım. E, beni bağladı kendini bu boşlukta. Aalesund Rosenborg maçıyla girmek istiyorum. E, şimdi iki takım formuna baktım. Beni çok etkiledi bu maç. O yüzden bu maçı aldım. Rosenborg e, son sekiz maçta sadece bir kere kaybetti ligde. E, tabii Rosenborg adı da var. Oraya gidiyorsunuz zaten ama ama karşısında şimdi bir Aalesund var. O da yedi maçta bir kere kaybetti. Son yedi maçta. Gerçekten böyle iki formda takımın mücadelesi. Aalesund'u evinde rakip almak çok zor. Benim gözümde tam bir beraberlik maçı. Ben böyle karşılıklı gollerin olacağı bir beraberlik bekliyorum bu mücadelede.
Kesinlikle. Rosenborg Jerv'i geçen üç iki geçti ama biraz zor geçti. İşte kalesinde iki gol gördü. Hani Jerv'den de iki gol biraz...
Yenik duruma düştü. İlk yarı çevirdi yine ama iki gol yedi.
Evet. Ee, yine Aalesund da iki iki berabere kaldı. Ben burada karşılıklı gollerin olduğu ve bir beraberlik maçına katılıyorum seninle birlikte.
Güzel.
ben de minimum bir biri göreceğimizi düşünüyorum bu karşılaşmada.
Hı hı.
Ee, önerim karşılıklı gol var olacak.
Ben de skor vermeyi bahis olarak e, bu programda da seviyorum. Sanki bana böyle iki iki bitecek bir maç gibi anımsatıyor.
Olabilir.
Beraberliğe ben de katılıyorum. Karşılıklı gol de yine e, uygun bahislerden biri olarak gözüküyor. Çünkü Aalesund formda ve iyi de oynuyorlar. Rosenborg'un da toparlandığını düşünürsek ya her şeyden önce çok keyifli bir maç olacağını da düşünüyorum tabii. E, gollü ve keyifli bir maç olacak gibi duruyor Norveç'te.
Hemen hemen aynı yerde buluştuk. Müthiş oldu.
O zaman Club Brugge ve Gent karşılaşmasıyla devam edelim.
Bir yeniliğe doğru yol açıyoruz.
Yenili geçen senenin şampiyonu Brugge ve Gent kupayı kazanan takımı Süper Kupa'da karşı karşıya geliyorlar. Ee, vallahi yani zor bir maç. Çok fazla böyle iki buçuk üstüne taşınacağını da düşünmüyorum. Kupa maçı olduğu için de ilk yarının dengede geçeceğini düşünüyorum. Genelde kupa maçlarında e, ki iki takım da birbirine aslında çok fazla güç farkı çok e, büyük olmayan takımlar aralarındaki güç farkı. O yüzden ilk yarı beraberliği deneyeceğim burada.
Bak Kulüp Brugge bu sene iyi yatırım yapıyor. Yani e, Beşiktaş'ta son ana kadar e, sözleşme imzalamayan bir nokta altı milyon euro civarı bir para isteyen Larin Kulüp Brugge'e gitti. Hatta ilk çıkan haberler oraya yakın bir paraydı ama daha sonra yarısına oraya gittiği söylendi.
Evet, imza parasıyla sanki yakınlaşıyormuş.
Aynı şeye mi denk geliyor imza parası?
Evet. Daha az ama yakın yine.
E, Vedat Muriç az kalsın Kulüp Brugge'e geliyordu. Son anda
Kapıdan döndü diyebiliriz.
Sağlık kontrollerinden geçmişti yanlış hatırlamıyorsam hatta.
kapıdan döndü.
Öyle haberler çıkmıştı.
Kulüp Brugge bu sezon herhalde Bel Belçika Ligi'ne damgasını vuracakmış gibi gözüküyor.
Yine şampiyon.
E, bu maçta da ben Bruges tarafındayım doksan dakikada.
E, ben de galibiyete yakın görüyorum. Oranlarını da e, gayet en azından bizim programı çekerken oranı bir seksen sekizdi. E, beğendim oranını. Galibiyete yakın görüyorum ki yani Gent evet geçen sezonu fena geçirmedi ve kupayı da alarak e, bir anlamda aslında sezonlarını renklendirmiş de oldular. İyi maçlar çıkartmışlardı. Sezonu fena geçirmediler. Burada Bruges yine yatırımı da biraz arttırdılar. Çünkü geçen yılki muhtemelen evet sezonu tabii şampiyon olarak kapattılar. İyi kapattılar ama normal sezonu iyi geçirmemişlerdi. Bu onları rahatsız etmiş gibi gözüküyor. Belki normal sezonu da yine iyi geçirmek isteyeceklerdir.
Hı hı. Evet, burada Gent tabii geçen sene kupayı alırken yarı finalde de Kulüp Brugge'ü elemişti. Hatta ilk maçı kaybetti, ikinci maçı kazanmıştı. Deplasmanda inanılmaz bir iş başarmışlardı. Kulüp Brugge biraz bunun hırsıyla da maça çıkabilir diye düşünüyorum ben.
Hı hı.
Bunun yanı sıra iki takımın yakında da bir Süper Kupa eşleşmesi olmuştu. Kulüp Brugge üç iki kazanmış. Yine gollerin ön plana çıkması çok muhtemel. Ama Ozan German'a da katılıyorum. Kulüp Brugge tabii ki yatırımıyla öne çıkıyor ve geçen sene de beklentisinden fazla zorlandı bence. Ben ev sahibi bir buçuk üst alacağım burada.
Ben ilk yarı sıfır diyorum. Sıfırdan bir bitsin o zaman güzel olur.
Güzel.
Güzel.
Kabul.
Yüksek oran.
Güzel. Oranı da güzeldir. Aynı şekilde.
Oranı güzeldir, evet.
Kabullendim. Ben de kabullendim.
İkna oldun mu?
<laughs> İkna oldum benim.
Sıfırdan bir. Sinem'in genelde bu tarz kupa maçlarında ilk yarı sıfırları oluyor.
Bir dengeli başlangıç bekliyor.
Evet, kupa maçı olmasaydı hani ilk yarı sıfır tercihine çok fazla yönelmiyorum ama kupa maçlarına yöneliyorum.
Yeni liglerden yine bir tanesi İsviçre'de Young Boys'la Zürich karşılaşacak.
O.
Evet, ilk hafta.
Yani Young Boys önde gözüküyor.
biraz daha kalite olarak da önde gözüküyor ama ben o kadar aslında iki takım arasında bir fark olduğunu e, açıkçası düşünmüyorum. İki takımdan da gol bekliyorum. Gollü bir karşılaşma olacağını da düşünüyorum. Hem karşılıklı golü hem de iki buçuk üstte e, varım ben. İkisini de değerlendirdim.
Ben de ilk yarıdan gollerin geleceğini düşünüyorum. Ee, yani bir buçuk gol üstü için çok emin değilim ama belki canlı iddiada böyle e, çok en başlarda bir gol olmazsa ilk yarı sıfır buçuk gol üstü. Canlı iddiayı bırakacağım. Yani bir karşılaşma olacak benim.
Ben gollü başlangıç bekliyorum. Ee, zaten Zürih geçen sene şampiyonu aslında. Böyle oranlarda baktığımızda Young Boys çok öne çıkıyor ama kalitesiyle, ismiyle öne çıkıyor. Son yıllardaki genel e, gelişiyle öne çıkıyor ama Zürih'in de böyle ilk haftadan son şampiyona kolay kolay teslim olmayabileceğini düşünüyorum ben. E, gollü bir başlangıç bekliyorum. Ben ilk yarı bir buçuk üstü alacağım bu karşılaşmada.
Tam da onu diyecektim. iki buçuk üst ve karşılıklı golün oranı çok e, beni tatmin etmedi. Hani bekliyorum ama ilk yarı bir buçuk üst.
O zaman bir buçuk diyelim değil mi? Evet, sıfır buçuk çok düşük olacak. İlk yarı bir buçuk gol üstü de ben diyorum o zaman.
İlk yarı bir buçuk üst.
Tamam.
Kabul. <laughs> Yine anlaştık.
Ben sizi tekrar Norveç'e götüreyim.
Peki. Ne, hangi maçta gidiyoruz ama?
HamKam, Bodo Glimt.
Oo, güzel maç.
Yani Bodo, Bodo biliyorsun benim ilk yarı bir buçuk üstü takımım.
Güzel.
Hem Norveç Ligi'nde hem e, Avrupa'daki oynadığı maçlara baktığımız zaman ilk yarıya iki tane atıyor ya iki tane yiyor. Son Avrupa maçında deplasmanda iki tane gol yedi ilk yarıda. E, biraz da yorgun olacak Bodo Glimt takımı. HamKam deplasmanında e, maçın başında yine gol de yiyebilirler. E, bir tane de Bodo Glimt'in atacağını düşünüyorum. HamKam e, Bodo Glimt mücadelesinde önerim ilk yarı bir buçuk gol üstü.
Güzel. Yani şimdi Bodo Glimt biraz deplasman karnesi bence zayıf. Ee, üst sıralara oynamak istiyorsa dördüncü sıradaydı galiba şu anda. Biraz daha ben hani deplasmanlarda kazanmasını bekliyorum. O yüzden burada iki haftadır Bodo galibiyetine gitmiyorum ama burada Bodo'ya güveniyorum ve Bodo galibiyeti diyorum. E, HamKam dengesiz bir takım. Yani kimi zaman goller atıyor. Kimi, yani o istikrarlı bir takım değil. O yüzden Bodo'nun kazanacağını düşünüyorum ben burada.
Ben Ozan German tarafındayım. İlk yarı bir buçuk üst.
İlk yarı gol.
Ben aslında bir önceki maçta da e, bir buçuk üst derken yine Ozan abi <laughs> aklıma gelmişti.
İlk yarı goller deyince akla direkt Ozan German geliyor.
Bodo.
Yani
Evet, benim ister istemez her ilk yarı bir buçuk üst tahmininde bulunacağım zaman Ozan German aklıma geliyor. Ne yalan söyleyeyim.
şimdi Bodo Glimt fazla zorlandı ama yani Klaksvik deplasmanında. İlk maçı rahat kazanmıştı.
Evet, evet.
Ya biraz zorlasalar tur vereceklerdi. üç bir yenildiler yani.
Neredeyse. En son bir gol daha yediler.
Aynen. E, HamKam da evinde iyi maçlar çıkarıyor. Çok beraberlik alan bir takım. Burada Bodo'nun canını acaba yakabilirler mi diye düşünüyorum. E, Molde'den de puan almıştı. İç sahada oynadığı son maçta HamKam. Ben o yüzden burada karşılıklı gol vara daha yakın. Ben Bodo tarafına gidemeyeceğim. Burada da yani bir sürpriz beraberlik denenebilir bence.
Sürpriz bir beraberlik.
üç otuz.
Bodo'ya güvenmiyorum.
Güzel. Ben biraz güvendim Bodo'ya bu hafta nedense.
Yani yorgun gelecek olmaları da bir etken olabilir.
Güvendiğim bir takım değildir ama.
Hem yorgunluk hem HamKam'ın o dişli görüntüsü. Bodo'nun da o güvensiz yapısı bu seneki beni biraz beraberliğe itti.
Bundesliga iki başlayacak. İsveç'te de bir maçım var ama önce Bundesliga ikiden e, bahsetmek istiyorum. Ben Görkem'le yayından önce biraz konuştuk Bundesliga ikiyi. E, belki de şu an başlayacak veya başlayan ligler arasındaki en kaliteli lig gibi gözüküyor. E, Avrupa'nın en iyi beş liginin bir alt ligi zaten Bundesliga'nın. E, şu sonuca vardık. Hamburg muhtemelen bu sezonda oynar oynar son hafta, <laughs> son birkaç haftada Bundesliga'ya yükselemez diye konuştuk. Zaten bu kulübün e, düştükten sonra kaderi bu ki düşmeden önce de üç dört sezon yanlış hatırlamıyorsam belki üç dört sezon abartı olabilir ama sürekli düşme potasındalardı ve işte play-out oynuyorlardı ya bir üstünde oluyorlardı. Galiba bu kulübün tüzüğünde bu kulüp Bundesliga'ya çıkamaz yazıyor.
Zaten bir çan eğrisi performans her zaman var. Sezonu muhteşem giriyor Hamburg. Gidiyor gidiyor kazanıyor. Tamam bu sene var herhalde o sene diyoruz. Ee, sonra belli bir bölümde yine düşüyor. Sezon sonuna doğru çıkıyor. Son maç, spesifik son maç yine bir düşüş <laughs> başlıyor ve gidemiyorlar e, Bundesliga'ya. E, zamanında işte Van der Vaart falan çok yatırım yapıp Şampiyonlar Ligi'nde oynamış bir takımdı Hamburg. Oradan nerelere düştü?
Yani, yani galibiyetle mi başlarlar onu mu söylüyorsunuz?
Ya aslında Hamburg maçını seçmedim. Galibiyetle başlayacaklarını düşünüyorum.
<laughs> Hamburg
<laughs> Hamburg'u
<laughs>
genel Bundesliga iki görüntüsünden bahsediyorum.
konuştuk ama. <laughs>
Greuther Fürth, Holstein Kiel maçını seçtim ben Bundesliga ikide. Hamburg maçı kazanacaklarını düşünüyorum ama çok içime sinmedi. Bu maçta da goller, gollü bir maç ee, bekliyorum yine. Hatta ve hatta ilk haftalarda savunmaların konsantrasyonunun düşük olmasını bekliyorum. Ee, üç buçuk üst bekliyorum.
Yani Fürth zaten Bundesliga'dan geldi. Ee, ayağının tozuyla işte Bundesliga'dan gelen bir takım olarak her zaman iddialı başlayacaktır diye bekleniyor.
Ama çok oyuncu değiştirdiler.
Ama evet yani o kadro da biraz dağıldı.
Yani kadro bayağı değişti.
Yeni bir yapılanma.
Yeni bir yapılanma var.
Karşılarında da son yıllarda Bundesliga'nın iddialı takımlarından birisi Holstein Kiel var. Bence e, iki takım da gol bulduğu maç bekliyorum ben. Yani burada Fürth galibiyetine gidemem mesela. İki takım gol bulacağını düşünüyorum.
Ben de Görkem'e katılıyorum. Karşılıklı gol var. Tercihinde bulundum.
Evet, ben Almanya ikinci Ligi çok bana uğurlu gelen bir lig değildir. O yüzden burada yorum yapmıyorum.
Ama işte yeni sezon yeni umutlar diyemez miyiz?
<laughs> Evet. Ya, yok, ben bu, geçen sene de mesela çok gollü geçmedi Almanya ikinci Ligi genelde.
Yani Almanya ikinci Ligi e, şöyle kafalarda şöyle konumlandırılmış durumda. İki buçuk üstü ligi.
Değil bence.
Ama hiç öyle değil.
Değil. Aynen.
Hiç öyle değil. Bazı haftalar geliyor dokuzda dokuz, iki buçuk altı bitiyor.
Aynen. Aynen.
Ee, ama tabii ki çok gollü olduğu haftalar da var. Orada o haftaları yakalamak gerekiyor.
Hamburg'un Hamburg'un maçları çok gollü geçti geçen sene. Yani Hamburg'un maçlarının iki buçuk gol üstü çok kazandım ama benim için hani burada iki buçuk gol altına veya üç buçuk gol altına yakın olduğum bir karşılaşma ama dediğim gibi çok güvenmiyorum, o yüzden size bırakıyorum.
Geçen yıl Schalke maçları keyifliydi orada.
Dün hazırlık karşılaşmasında kazanamadı Schalke'de. <laughs> sıfır sıfır. <laughs>
Bakalım ne yapacaklar Bundesliga'da. Eski günlerini bulabilecek mi? Bilmiyorum.
Sen sanki bir İsveç dedin. Hangi maça gidiyorsun?
Norrköping Malmö. Malmö'nün çıkışı ligde sürüyor.
Ah Malmö ah.
Çok kötü başlamışlardı sezona. Ya çok kötü derken Malmö standartlarına kötü başlamışlardı. Kazanıyorlardı. Birkaç hafta önce ben hücumlarını da geliştirmeleri gerektiğini e, ifade etmiştim. Orada da şu an o aşamayı kaydettiler. Hücumda da istedikleri performansa yavaş yavaş çıktılar, oturdular. E, zirveye doğru gidiyorlar. E, burada ben galibiyet bekliyorum Malmö'den.
Yani şöyle bir durum var. Norrköping, e, Malmö'ye biraz ters gelen bir takım. Hani aralarındaki daha önceki maçları da incelediğimde tabii, e, hani geçen sene ve evvelsi sene e, Malmö'nün kazandığını pek görmedim deplasmanda. O yüzden bana böyle yine beraberlikte ön plana çıkardığım bir karşılaşma olarak bu var. E, Malmö galibiyeti diyemeyeceğim. Biraz ters geliyor Norrköping.
Ben de karşılıklı gol var diyorum. Yine bir bire sıkışabilir bu maç.
Evet, evet.
Ee, iki takımdan da gol bekliyorum.
Evet, Malmö zaten Şampiyonlar Ligi'nde yine ölüp ölüp diriltti herkesi. Ben burada çok havalı bir şekilde Vikingur'u rahat elerler gibi konuşmuştum.
Tabii.
Ta ilk başlarda. İlk maç oynanmadan.
Haziran ayının başında da.
Aynen. Yani ilk maçta zaten zor kazandılar. İkinci maçta böyle öne geçtiler, tamam bitti diyoruz. Bir baktım yani üç üç bitti maç. Yine zorladılar şanslarını ama e, Malmö'nün savunması bence çok iyi değil. Zorlanıyor. Ligde de zorlanıyor. Özellikle deplasmanlarda çok zorlanıyor. Yani iç sahada Onurcan'ın dediği gibi tekrar etkili olmaya başladılar ama Norrköping sert bir deplasman. Ben e, karşılıklı gol var tercihine katılıyorum buradaki herkesin.
Evet. Bu arada iki üç gol T G S o da güzel duruyor. Yine evet değil mi?
Olabilir.
E, çok fazla
Olabilir.
Tam
iki buçuk gol üstü değil de hani ya iki golde bitecekmiş gibi hissiyat.
yani ya tam Ozan German dedi bir birlik bir maç veya bir takım yenecekse de iki bir bitecekmiş gibi duruyor. Yani katılıyorum ben de.
Evet, T G S iki üç gol diyelim.
Kent.
Başka maçınız yoksa kapanışı Rusya Ligi ile yapacağım. Kim ki? Zenit. Zenit e, burada konuşmuştuk Süper Kupa'da Spartak Moskova ile karşı karşıya geldi. Ben ilk yarı bir dedim, maç sonu bir dedim ki çok rahat bir şekilde dört sıfır kazandılar.
Evet.
E, Artem Zuba gitti ama çok önemli transferler yaptılar e, Zuba'nın yerine. Şu anda kadro kalitesi itibariyle ve oynadığı oyun itibariyle Rusya Ligi'nin bana göre çok çok üzerinde bir takım. Nasıl Bayern Münih e, hegemonyası var Almanya'da, işte Paris Saint-Germain hegemonyası var. Araya bir e, Lille sıkıştı ama Rusya'da da o duruma doğru gidiyoruz. Zenit arayı çok açmış durumda bana göre diğer Moskova takımlarıyla özellikle.
Kesinlikle.
E, Khimki deplasmanında da sezonu çok iyi başlamasını bekliyorum. Önerim ilk yarı, ilk yarıdan Zenit galibiyeti.
Evet, geçen haftaki gibi kazandırır bence de. Geçen hafta da ilk yarı Zenit galibiyetin çok net geldi gerçekten.
Aynen öyle. Yani çok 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 iyi oynadılar. Hiç Spartak Moskova'yı oyun içine e, sokmadılar.
Evet.
E, lige de iyi başlamalarını bekliyorum. Bu ligin dediğim gibi üzerinde bir kadrosu var. İlk yarı iki.
Rusya Ligi'ne normalde çok fazla iki buçuk gol üstü demem ama Zenit'in karşılaşmaları hep gollü geçiyor. O yüzden e, Ozan da ilk yarı iki dedi. Hani ona da istinaden Zenit'in en az iki gol atmasını bekliyorum. Deplasman bir buçuk gol üstü de benim tercihim.
Ben geçen haftadan yola çıkıyorum. Yine aynı şekilde devam edeceğim. Ee, Ozan German ilk yarı bir demişti. Ben ikinci yarı bir demiştim. İkisi de geldi. Ben yine aynı şekilde olacağını düşünüyorum. İkinci yarı bir kuponuma da ekledim ben. Ama ben iki yarıyı da Zenit kazanır da değerlendiririm bu maçta.
O sen oranı bayağı yükselttin.
Evet.
Zenit'e çok güvendik bu hafta. Onurcan sen?
Ben Zenit'in sezonunu merak ediyorum. Ee, lig için çok iyi bir kadroları var ama tabii Rus takımları biraz soyutlandığı için sadece kendi liglerinde oynayacaklar ve bir noktadan sonra ne kadar odaklanabilecekler onu da merak ediyorum. Hani Bayern Münih'in sadece Bundesliga'da oynadığını düşünelim ki Şampiyonlar Ligi'nden elendikten sonra onların da performansı çok düşmüştü. Hani ilk hafta tabii ki gollü bir maç çıkartacaklardır. Bir an siz <laughs> konuşurken Zenit'in sezonunu düşündüm ben.
Yani
Sezonun ilk yarısını iyi geçirirler büyük ihtimalle.
Evet evet kesinlikle.
yani Bayern Münih Avrupa'da olmayacağını önceden bilirse ligde otuz dörtte otuz dört yapar.
Muhtemelen. <laughs> Ki yaklaşıyorlar da bazen.
Yani öyle düşüş falan yaşamaz. Dolayısıyla Zenit de e, o Avrupa dönüşlerinde yaşadığı kayıpların birçoğunu yaşamayabilir bu sezon. Daha rahat, daha erken bir şampiyonluk elde edebilir.
Çifte kupalı bir sezon Zenit'i bekliyor gibi. Hatta Süper Kupayı da aldılar. Gerçi o geçen sezona giriyor ama yine kupalarla bitirecekler gibi gözüküyor.
İkisi bir arada diğeri.
Çünkü bu son yaşanan, ya bu Rusya'daki olaylardan, yani Ukrayna olaylarından sonra e, Zenit çok ağır kaldı lige. O Ozan German belirttiği gibi bütçesiyle fark yarattı.
O zaman karşılaşmalarımızı konuştuk. Başka maçınız yoksa programı kapatalım.
Bende kalmadı.
Bende de kalmadı.
<laughs>
Sinem'in M L S konuşmaması beni üzdü.
M L S, evet, yok M L S'im yok bu hafta.
Çok üzdüm beni.
<laughs> Bir dahaki hafta inşallah.
Bunu M L S düşünsün bence. Niye olmadığını.
Evet, layık olamadı.
<laughs> Umarım tüm e, tahminlerimizin isabetle sonuçlandığı bir haftayı geride bırakmış oluruz. Haftaya da bunu konuşuruz diyorum. E, Bültende Ne Var'ın bu haftalıkta sonuna geldik. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.